Bakalım kimmiş?
Karşılıklı çekişiyorsunuz.
Merhaba, aynen. Birbirimizin
Niye şok
<laughs>
haberimiz.
oldu bu?
Ne oldu?
Söylesen teyzeye.
Ne oldu?
Bakıyorum.
Bakayım. Neye bakıyorsun? Gel. Gel bir sarılalım. Özlemedin mi? Oh.
Kim geleceğini söylemedim.
Özlemedin mi?
Çok özledim.
Çok özlemiş.
Kankam ve onun gizli kocası. <laughs>
Gizli hayran.
Yeni gelmiş gibi mi yapıyorsun?
Evet. Halbuki yeni gelmedim. Arkadaşım ne yapıyorsun burada?
Dudağıma ruj süreyim dedim. Çok kötü bir kalem seçmişim, güzel olmadı.
Sür aşkım. Bunu sürmedin mi? Şu.
Şunu sürdüm, kötü oldu böyle.
Tam üzerine şey gloss sür, çok güzel durur.
Turuncu gibi oldu baksana. Benim şu yaralarım da tam iyileşecekti, geri çıktılar.
Hametan mı sürüyorsun sen?
Yok, doktor bana şu ilacı verdi.
Neymiş o?
Kortizollu bir ilaç.
Tam neyden dolayı olmuş o?
Ya ne bileyim yani, doktor da
Egzama mı? Sana bir krem söyleyeyim, git onu sür, iyileş. Bana teşekkür edeceksin. Sana güveniyorum.
şey var ya. Bu ilacı iç, zımba gibi olacaksın.
O ben.
Zımbaya dönüşüyor reklam.
<laughs> O ben.
<laughs> Ben kafama göre bir şey sürebilir miyim? Allah'ın ağrı kesicisini bile içemiyorum.
Bence o bir şey değil ki.
Buna ben neler neler yaptım.
Ya, ya bir şey söyleyeceğim.
Bu şey oldu.
Neler yeni? Sen yeni bir şeyler mi aldın?
Yok, bunları almıştım zaten. Makyaj malzemelerimi bir yenilemiştim. Sen biliyor musun onu?
Ne? Hayır, onu hatırlamıyorum.
Şunlar. Sana göstermiştim ya.
Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlamıyorum.
Şu. Ben Maybelline'ye <laughs> geçtim bari.
Kaşlarımı yanlış aldıkları için.
Yo, L'Oreal güzel yani. Kaş kadın. Benim de kaşlarım çok çıktı ama.
Kaşlarım. Orijinal.
Sen kaşlarını komple bıraksan ne kadar olur acaba?
Aşkım çok oluyor.
Çok oluyor. <laughs>
Şey, e, bayağı oluyor bu arada gerçekten.
Olur ama gerçekten.
Şuraya kadar oluyor. Bir de zaten bak şu kaşımı yanlış almıştı. Ben kavis sevmiyorum ya. Almamış. Ben bir şey sürüyorum yıllardır. Değişmez. Alnında çıkarıyor.
Influencer takip edin. <laughs>
<laughs> Hemen link, linkimi, linkimi aşağı bırakıyorum.
Bu kızı görünce bir şeyler alasım geliyor. Linkine tüküreyim seni.
<laughs> Linkleyeceğim size arkadaşlar. Ama gerçekten ciddiyim bu arada. Ben memnun kalmadım asla paylaş. En son aldığım serum mesela çok güzel cilt aydınlatıyor.
Şimdi bak, senin kaşın zaten çok. Sen bir şey sürmesen de çıkmaz mı?
Hayır, bunun için hayır çıkmıyor işte, küsüyor. Bak saçma sapan bir şey var bende böyle batı inançta. Küsüyor.
Kesiyor. <laughs>
Küsüyor. Mesela bak saçım bir kere ben hatırlıyor musun? Bir kestim. Birine kestirdim. İstediğim kesmedi aslında, fazla kesti. Saçımı gürlüğünü sevdiği için. Saçım uzamıyor.
Allah Allah.
Kendi kuaförüme gittim. Adam sadece uçlarından aldı. Eski haline geri geldi.
Ama bazı insan kesince uzamıyor derler ya.
Heh. O eski haline geri geldi. Mesela Saadet'im diyor ki aa saçın değişmiş mesela, uzamış.
Ama çay ne oldu ya?
Röportaj yapıyor.
Hani karnın çok toktu?
Çay içmek için
Sevda çenen tutulsun, röportajımı bölüyordu. <laughs> Neyse.
açmışsınız artık. Dedikoduyu orada yapıyorsunuz.
Ya ışık güzel olunca biliyor musun?
Aynen.
Siz maç izlerken.
Işık için var.
Sevda çenen tutulsun gerçekten.
Işık neyi bile gö- güzel gösteriyor bak düşün.
Bak ya.
Tipi kötü sadece ışık lambalarımın yuvarlak değil.
Aynen.
Çok göz alıyor ya.
Senin Süreyya Hanım'ın muhteşem değil.
Şeyi küçültüyor, göz bebeğini küçültüyor, o yüzden güzel çıkıyor.
Olsun ben.
Aa, mühendis bey öyle mi? Alakası var mı pek gerçekten?
Yok ya, ten rengi güzel çıkıyor.
Ten rengi güzel. Aynen.
Biz güzeliz.
Attım bir şey ortaya kafadan
<laughs>
Biz, biz güzeliz.
çıkarım. <laughs>
Kanka bu arada saçımı ben güya maşa yapmıştım. Dün yağmur falan, falan şeyler. Hemen.
Ay tokan çok inceymiş, kopmasın.
İşte aç aç bir şey olmaz.
Lastik var bende ama. Koparsa da.
Ben dökülmesin diye bak biliyorsun saçlarım dökülüyor benim çok.
İşlem görmüş saçlarım <laughs> Allah'ım sanki elimde kalıyor.
Saçlar. Daha önce siz mi, e, siz mi kesmiştiniz saçımı?
Kuaför salonumuza hoş geldiniz Atlas gibi. Saçların çok inatçı ya.
Benim saçlarım öyle. Koyu da beni şey gösteriyor ama.
Çok koyu çıkıyorsun sen. Ben o kadar sert olmuyorum mesela.
Çok sert gösteriyor beni.
Ama senin kaşların sert ya, o yüzden herhalde.
Ben sert gösteriyorum.
Hadi gidelim.
Gel gidelim. Güle güle.
Gidelim. Ben sana şimdi salonda daha komik şeyler göstereceğim. Gel.
Ne yaptın salonda?
Salondaki koltukları gördün mü? Şeylerini, yastıkları.
Hayır. Ha evet. Ben fotoğrafını çektim. Hatta arkadaşım şey yazacaktım. Arkadaşım yeni yıl ruhuna bürünmüş diye.
Şu kahverengi yastıklara da kılıf aldım.
Ama onlar ona küçük geliyor.
<laughs>
Ya.
Ama ben bunun içine şimdi yastık getirip dolduracağım.
Bir şey diyeceğim.
O zaman olabilir.
Makas getir yastığı küçültelim.
Çok güzel değil mi?
<laughs>
Ben böyle şeydi baktım, dedim ki ya yirmi santim bu zaten çok yumuşak. İçine sokarım.
Hiç yok.
<laughs>
O, denedin mi peki?
Olmuyor olmuyor, asla olmuyor.
Hiç.
Çıkardım tabii ki.
Şey böyle olacak.
Şimdi ben bunun içine başka yastık getireyim, dolduralım.
Ama çok güzel, ben çok beğendim.
Bak böyle güzel olacak değil mi?
Ben beğendim, evet çok güzel. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kumaş falan hoş.
Şunları Teddy'den aldım. Çok güzel.
Başta.
Oğlu şöyle oynuyor.
Şey muhabbeti var ya. O videoyu göstereceğim.
Mims yarışması hakkında ne düşünüyorsun? İyi yendin beni. Ama ben montajda yenebilirim senin yendiklerini çıkartarak.
Her şeyi yapabilirsin. Sana inanıyorum.
Sen?
Sen iyi yenildin.
Her zamanki gibi.
Benim ekran süremin yani.
Sen ne ara izliyorsun bunları?
Ben ama hayır, seslere hakimim. Görüntüye hakimim.
Seslere ben de hakimim. Görüntü gitti.
Aynen.
Neyse. Ok mu nok mu'daki mağara
İzliyorum ya.
Bize görüntü var da ses yok ya bizde.
adamları biz ilan edildik bu arada.
Aynen.
Görüntü var, ses yok.
Kesinlikle yemin ederim mağaradan çıkmamanız gerekiyor.
Ses yok.
Mağara adamı olarak biz ilan edildik.
Yani evrim sürecinin ilk aşamasındasınız siz.
Bu arada böyle.
Özellikle şu <laughs> Angry Birds çıktı.
<laughs>
Yemin ederim.
Bunu yolda kocasıyla falan görürseniz arkanıza dönmeden kaçın.
Selamlaşmayın. Kocaman mesaj atmayın.
Dilan Polat.
<laughs>
İçimizdeki.
Hmm.
Kestane balı mı çiçek balı mı?
Petek bal.
Aa, çiğnemesi güzel çünkü.
Teyzesi. Te
Atlas, teyzen başka çocuklara hediye alabilir mi?
Ayamış.
Teyzen elbise giyebilir mi?
Giyer.
Teyzen ruj sürebilir mi?
Hı?
Ruj.
Dudaklarını kırmızı yapabilir mi?
Yapar.
Teyzen Sado'yla evlensin mi, evlenmesin mi?
Evlendi zaten.
Vay. <laughs> Yoruyorsun.
Pek.
Atlas, Sado başka çocuklara hediye alsın mı?
Ağlamaz.
Alamaz. <laughs>
Atlas nohut pilav mı? Ispanak makarna mı?
Nohut pilav.
Tahin pekmez mi? Beyaz çorba mı?
Böyle çorba.
Yoğurt mu, beyaz çorba mı?
Yoğurt.
Yoğurt.
Yoğurt mu, pilav mı?
Yoğurt pilav.
İkisi birlikte. <laughs> Çocuğum toplandı gidiyor. Bakayım annem.
Hoşça kal.
Güle güle.
O sen de gel.
Geliyorum hadi. <laughs> Suyumuzu alalım. Üstümüzü değiştirelim, yüzümüzü yıkayalım.
Teyze küçük mü?
İyi geceler teyziş.
İyi geceler bebişim.
Küçük mü?
Evet, teyze evine gidecek. Biz uyuyacağız. Teyze evine gidecek. Biraz daha oturacak. Babayla maç izleyecek. Sonra evlerine gidecekler. Kankam benim sevdiğim tatlıdan almış.
Ellerimle yaptım.
Yapmış. Etiketini unutmuştuk. <laughs>
Ay sana yaptım. Kabın etiketi o ama.
Kabın etiketi.
Ay kamera diye tatlıyı koyuyorum oraya. <laughs> Elim son beyin hücresi.
<laughs> Ağzına sokayım bir de kabın.
Buradan şeyine, YouTube'una girmen gerekir.
Hmm.
Ya bu küçük YouTuber var ya şurada yanımda. Shorts ata ata canı çıktı. <laughs>
Ama şortta daha komik oluyor.
Beş tane atmış o da çok.
Uzun video çekemem, editleyemem ben.
Aa, onun zevki de ayrı bir şey.
Sen kendine getirmişsin.
Ben kendim getirdim içeriden.
Şeyi bayılıyormuşum.
Yaptığından haberi yok mu?
Ben böyle bir şey yemedim.
<laughs>
Ben böyle bir şey yemedim.
Ben böyle bir şey
<laughs>
Güzel. Siz buradasınız da içeri giderim diye sürekli bana diyor ki anne güzelce uyu tamam mı? <laughs> Çok uykum var oğlum, çok yoruldum, yatacağım dedim, artık o da uyudu. Rezil köpek. Ben buraya çikolata dökmüşüm. Arkadaşımın derdine bak. Bak çikolatayı yediriyor oraya. Ben kendi derdimdeyim burada.
Abi evet, favori avantaja bıraktım.
Motive
Örtüyü dün akşam Adem serelim dedi. Serdim.
Nazar et.
Video çekeceğim dedi.
Ama bu fırça gerçekten çok güzel.
Ya şu işportacıyı kime bağlı ya? Sen git.
Dilenciler ve işportacılar gibi.
Bu akşam yine gider ha. Bu akşam yine.
Kocama mesaj atmayın.